Çukur yeni bölümünde neler olacak? Bildiğiniz üzere Çağatay Erdenet annesinden haber alamadığı için bu bölümde geri gelecektir. Fakat Çağatay Erdenet'in devri bitti. Ancak Erdenetler'de Koçovalı ailesine en büyük zarar veren Çağatay Erdenet'tir. Çağatay Erdenet gelince intikam almak isteyecek ve annesini Seren öldürdüğünü öğrensin ya da öğrenmesin hiç fark etmez, Seren Erdenet'i öldürmeyecektir. Çağatay Erdenet geri gelince babasına karşı eskisi gibi olmayacak. Yani artık Cengiz Erdenet bitti. Çağatay ve Kulkan beraber Çukur'a saldıracaklar. İnanması biraz zor gelebilir fakat Çağatay Erdenet ve Kulkan Erdenet işbirliği yapacaklar. Fakat Çağatay Erdenet de ne yaparsa yapsın Cengiz Erdenet gibi en geç üç dört bölüm içerisinde ölerek diziye veda edecektir. Kulkan Erdenet tek başına kalacaktır. Yamaç Koçovalı ve Kulkan Erdenet'in kavgası büyük ihtimalle Çağatay Erdenet öldükten hemen sonra gerçekleşecektir. Kulkan Erdenet'i de Yamaç Koçovalı öldürecektir. Çağatay Erdenet'in ölümü ise Akın ve Cumali Koçovalı tarafından olacaktır. Akın Koçovalı babasının intikamını almak için Çağatay Erdenet'in öldürücü bir yerine bıçak sokacak ve babası Selim Koçovalı'nın intikamını alacaktır. İdris Koçovalı'nın ölümünde iki önemli isim olan Akın Koçovalı ve Efsun Kent yeniden bir araya geliyor. Hem de İdris Koçovalı'nın evinde. Bu gelişmenin sebep olacağı birçok hadise var. En önemlisi ise Yamaç Koçovalı, İdris Koçovalı'yı öldürenlerin arasını Akın'ın ismini duyunca. Efsun da eve gelince daha mutlu gözükseler de Karaca buna engel olmak için elinden geleni yapacaktır. Ve amcası Yamaç Koçovalı'ya söyleyecektir. Bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Çukur dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.